Gereken en önemli konulardan bir tanesi. Ama artık günümüzün şartları bizi sosyal belediyecilik noktasında sizin başlığını açtığınız konuda bu işi seyreden değil, inisiyatif alan ve sorunun çözümüyle ilgili mutlaka çözüme ulaştıran bir noktada olmamız gerektiğini bize öğretti. Ve biz şu anda Beşiktaş'ta yeni öğretim sezonunun açılmasıyla beraber devlet okulunda okuyan çocuklarımızın tamamını, özel üniversitelerde okuyan öğrencilerimizin %50, %75 ve %100 burslu olanların tamamının yeme içme ihtiyacını ücretsiz olarak çözmüş bulunuyoruz. Ve bunu da bir model olarak Türkiye'ye aslında sunacağız. Bunun açılışını yaptık. Sayın Genel Başkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber geldiler. Bunun açılışını yaptılar. Önümüzdeki dönemde de bunu yapmaya devam edeceğiz. Dayanışmayı büyütmeye devam edeceğiz. Dayanışmayı büyütmeye devam etmeliyiz. Şimdi dayanışmayı bir iyilik yapma hali olarak görüyoruz hepimiz. Evet, toplumların ayakta kalma formüllerinden en önemlisi dayanışmadır. Ama bu dayanışmayı etek etmemiz lazım. Siyasi bir içeriğe kavuşturmamız lazım. Bir program haline getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunu program haline getiremezsek, bir siyasi içerik kavuşturamazsak buna, bu havada kalacaktır ve herkes kendi yaptığı işle anılacaktır. Bunu ortaklaştıramayacağız. Yaptığımız işleri de dayanışmayla ortaklaştırmamız gerekiyor. Bu konuda çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Diğer belediye başkanlarımız da zaten bahsediyorlar kendi ilçelerinde yaptığı çalışmaları. Biz de ilçemizde bulunan bütün sorunları görev alanımıza girsin girmesin inisiyatif alıp çözme noktasında Turan Başkanımız söylediği gibi eksiksiz olarak çözme noktasındayız. Dayanışmayı mutlaka büyüteceğiz. Çünkü artık Avrupa'da Sosyal Demokrat Partilerin yönetmeliklerine, tüzüklerine girmiş bir konudur dayanışma, sosyal yardım meselesi. Dolayısıyla bizim bunu büyütmemiz ve içselleştirmemiz gerekiyor. Bunu da en iyi sosyal demokrat belediyeler yapacaktır, sosyal demokrat anlayış yapacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak İstanbul'daki belediye başkanı arkadaşlarımızla tamamı adına söyleyebiliriz. Bu konuda bir adım bile geri atmayacağız. Ve hangi vatandaşın ne sorunu varsa yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bunun dışında yeşil bir kent olma yolunda çok önemli adımlar atıyoruz. Beşiktaş'ta 280 dönüm bir arazi Yeşil Yaşam Vadisi haline getiriyoruz ki 280 dönüm arazi dediğim yer aslında Türkiye'de şu anda imar bakımından ranta açık en önemli yerlerden bir tanesi. Belki birçoğunuzun bildiği Ortaköy Vadisi diye bildiğiniz Zorlu Center'ın altında kalan araziyi biz Yaşam Vadisi olarak hazırladık. İçine amfiteyatro, kültür merkezi, huzurevi, sosyal tesisler, yürüyüş yolu, suni bir gölet, tırmanma parkuru gibi birçok alanı o yaşam vadimizin içerisinde barındırıyoruz. Yine Beşiktaş'ta sosyal tesis yapacağımıza dair sözler vermiştik. Biz göreve gelirken Beşiktaşlılar hep bize şunu söyledi. Dediler ki biz işte 50 senedir Beşiktaş'ta oturuyoruz.
Bir şey oldu.
Eskiden denize girdiğimiz yerler şu anda bize ait değil. Yani Beşiktaş'ın nimetlerinden dışarıdakiler faydalanıyor. Gerçekten de öyle. Beşiktaş'ın yerleşik nüfusu 182 bin ama günlük 2 milyon, 2,5 milyon insana hizmet veren bir yer. Biz buraları da vatandaşımıza kavuşturacağız diye söz verdik. Hızlıca İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle beraber meydan düzenlemelerini yapmaya başladık. Ve Beşiktaş Meydanı'nda, Ortaköy Meydanı'nda ve Levent Meydanı'nda şimdi programı aldık. Hızlıca yeniliyoruz. Ve oraları gerçekten kamuyla buluşturuyoruz, vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Yapılan fiyatlandırmalar, ücretlendirmeler hep dışarıdan gelene göre belirlendiği için Beşiktaş'ta oturan komşularımız oralardan, o kesimlerden ucuza hizmet alamıyorlar. Bunu da bize söylemişlerdi. Yine biz Beşiktaş'ın İskele Meydanı'nda yaklaşık 1.2 dönüm bir yere sosyal tesis açtık.
Ben seni takip ediyorum. Seni çekmeye devam et.
Çayı da 2 lira yaptık.
Takip ediyorum ben seni.
Beşiktaşlılara da bir semt kartı hazırladık. Birçok hizmetten aslında hizmeti verdiğimiz kartımızın içerisinde sosyal tesisimizden de ucuza hizmet alma özelliği de var kartımızın. Dolayısıyla onu bütün vatandaşlarımıza dağıttık ve Beşiktaş'ta denize sıfır bir noktada çayını kahvesini içip, yemeğini yiyip, kitabını okuyup hem de ucuza bu hizmetlerden faydalanabiliyor. Bu da verdiğimiz sözlerden bir tanesiydi.
Başkanım.
Aslında bu da ranta açık, rant olarak değerlendirdiğinizde en önemli yerlerden bir tanesi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hem Ortaköy Vadisi hem Beşiktaş sosyal tesisleri konumları açısından baktığınızda çok değerli yerler ama biz bunların tamamını halka açtık, kamuya açtık ve onların hizmetine sunduk.
Bak Onur'a gideyim mi? Onur'un yanına seni şey yaptım, abone. Ben seni buradan takip ediyorum.
Başkanım, Beşiktaş'ın süresi dolmadan bugün belediyemiz tarafından yapıldı ilçemizde anonslar. Beşiktaş Belediyesi de bugün Edremit'te olacak dediğimizde belediyeye birkaç telefon geldi. Beşiktaş Spor Kulübü ile alakalı ve sizin Ahmet Nur Çebi Başkan'la yakın ilişkinizi de biliyorum. Bizim belediye başkanımız Selman Hasan Arslan'ın da iyi bir Beşiktaşlı olduğunu buradan anons edeyim.
Evet, evet, evet.
Şimdi Beşiktaş Spor Kulübü ile alakalı yeni sezona hazırlıklar, transfer, buradan birkaç kulis verebilir misiniz Edremit'lilere?
<laughs> Şimdi
Özellikle Hasan Başkan'ı merak ediyor konuyu.
Hasan Başkanım da burada. Bu futbol işi biraz nankör iş. Sportif başarı olmazsa bu konularda çok konuşmamak lazım. Bana öyle söylediler. Ben o yüzden çok fazla konuşmuyorum bu konuyla ilgili ama
Bir de Beşiktaş Spor Kulübü Edremit'e tesis yapma durumu var. Ciddi de bir olay.
evet, evet. Şimdi Beşiktaş Spor Kulübü bizim dünyaya açılan en büyük markamız. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin Beşiktaş'ı herkes biliyor. Nereden biliyor? Beşiktaş Spor Kulübü'nden dolayı biliyor. Tabii Beşiktaş iki kıtanın birleştiği, kaptanı deryaların, Barbaros Hayrettin'in, şairlerin kenti. Beşiktaş'ı herkesin bilmesi doğal. Ama dünyaya açılan yüzü Beşiktaş Spor Kulübü'dür. Bizim de belediye ile Spor Kulübü arasında gerçekten çok sürdürülebilir bir ilişkimiz var.
Ayşe gel bu yana git aşağı gel.
Sağlam temeller üzerinde inşa ettik. Kalıcı sorunlarımızı, kronikleşmiş sorunlarımızı bugüne kadar yaşanan Ortadan kaldırdık. Sağ olsun Ahmet Büyükşehir Başkanımız da bu konuda çok gayretli, istekli. Bu dönem şampiyon olduk. Bu dönemde şampiyon olacağız önümüzdeki dönem. Onu da söylemiş olayım Beşiktaşlılara.
Başkanım.
Tabii Şerdet Bey'e de laf attım
Üçüncü anıştırıcımız olarak Şerdet Başkanımızdan söz hakkı vereceğim. Sosyal sorumluluk projesi, sosyal belediyeciliğin projesi olarak Şerdet Başkanımız
Ver canlıyı.
Yanımızdalar. Ben onu da davet etmek istiyorum. Bülent Hocam lütfen gelir misiniz? Sizi davet ediyorum. Lütfen buyurunuz. Canlı yayında Edremit Yazarlar Sendikası olarak biz standta görevimizi aldık. Okurlarımızla buluşuyoruz. Onlarla söyleşilerde buluşuyoruz. Hocam lütfen siz de bir şeyler söyler misiniz?
Ben Bülent Yurdal, Edremit Körfezi Yazarlar Sendikası temsilcisiyim. Bu fuarda Ayşegül'le beraber standımızın işlerliğini yürütüyoruz. Umarım başarılı oluruz. Yazarlarımız geliyor Türkiye'nin dört bir yanından. Onlara günler, saatler belirliyoruz. Dostluğu geliştiriyoruz. Kitabın yaygınlaşmasını sağlıyoruz.
Biz de efendim çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Teşekkür ediyorum.
Çekim yaptık. Üç savun grubumuz var.
Evet.
Anadolu Eren Evliyaları, Pir Sultan'dan
Ha, ha. Ha.
Hacı Bektaş Veli'ye kadar.
Hacı Bektaş Veli'den Mevlana, Şems, Yunus, onların rahmetle anıldığı bir grup.
Çok güzel. Oo. Evet.
Ayşegül canımız da bizim yeni üyemiz, çok sevdiği canlarımızdan.
Çok güzel. Çok İzlerim ben.
He,
Bana şey mi verir?
Mutlaka göndereceğim hocam.
siz de dileklerinizi belirtirseniz.
Başarı dileklerimi gönderiyorum. İzleyeceğim. Seviniyorum.
Şimdi biz burada fuarda sevgili canlar, sevgili dostlar, gönülden gönüle aslında okuyucularımızla bir araya geliyoruz.
Çoğalmaktan.
Onlarla buluşuyoruz.
Sen dolaş dolaş.
Doğru.
İzliyorsun.
İnsanlarla okuyorlar.
Bir de Sosyal Demokrat Belediyeler Derneği var. O da. Ben da
Demirel.
Sosyal belediyecilikten bahsettik. Sosyal belediyecilik, sosyal demokrasi geliştirmek için çalışma Bir dernek, sosyal demokrat olduğunu söyleyen belediye başkanlarının bu sorumluluklarını yerine getirmeli diye düşündüğümüz anlamda daha iyi çalışmalar yapabilmek için. Cumartesi günü yönetim kurulu toplantısında bir ortaklaştığımız, karar aldığımız bir konu var. Sodem Akademi'yi, Sodem Akademi imkanı olan küçük belediyelerin, bilgiye daha çabuk ulaşan belediyelerin, proje üreten belediyelerin daha göreceli olarak daha belediyelerle ortaklaşarak onlara proje noktasında, yaptıkları işler noktasında yol haritası çıkarabilecek, yol haritası verebilecek çalışmalar yapmak için Sodem Akademi'yi kuracağız. Orada işte kentsel dönüşümden çevreye, iklim değişikliklerinden sosyal yardımlara kadar birçok konuda gelir arttırıcı, belediyelerin şu andaki en büyük problemi ekonomik, gelirleri çok az, giderler özellikle son 2 yılda hiç hesapta olmayan şekilde belediye başkanı seçildiği zaman veya belediye başkanlığı noktasında projeler hazırlarken bugünü görmemiz mümkün değil. Yüzyılda bir gelişen bir olay. Gelir arttırıcı noktasında çalışmalar yapmak için Sodem Akademi'yi kuruyoruz. Şimdi ben sosyal belediyecilik noktasında anlattım. Birazdan onlara gireyim. Sosyal belediyecilik noktasında değişen belediyecilik var. Pandemiyle süreç hızlandı. Öncelikli olarak bir ihtiyaç kavramımız değişti. Eskiden belediyeler yardıma ihtiyaç, sosyal yardım kapsamında yardım edecekleri vatandaşları, yardım edecekleri kuruluşları seçerken belli kriterler vardı. Bunların da temeli ekonomik. İşte maaşı var mı, geliri var mı, arabası var mı, evi var mı diye bir değerlenmeye tabi. Fakat pandemi hayatımıza girdikçe ihtiyaç kavramı
Bak YouTube'da canlıdayım ha. YouTube kanalını aç, abone ol.
YouTube.
YouTube'da canlıyım şu an.
Yani bu şeyin, bak ben bak Edremit Belediyesi yazısı da görünüyor.
Gösteriyorum şu an. Tamam, gir YouTube'a.
sıcak yemek
YouTube'a gir. YouTube.
kim arar?
Nereye gireceğim?
YouTube.
YouTube.
10 TV Balıkesir.
Nerede? Nerede o? Sen onu bir ayarla bana ya.
Evet.
Yapmadan, herhangi bir araştırma yapmadan bir yemeği götürüyor. Bir gün Birleşmiş Milletler denedim. Karşı ülkenin iyi hoş güzel de benim iki katımdaki beyefendiye de yemek götürdüm. Evet dedi, getir. Ya dedi 200 metrekare evi var.
İnternetin var mı?
Hı?
İnternet var mı?
Aylık altında yerinde.
Var var.
Buna niye yemek götürüyorsun? Onun yerine bir başkasına yemek götürüyor.
Evet.
Merak ettim hakikaten.
Niye yemek? Bu şekilde yemeği
Birazdan kendini görürsün. Bak şu an canlıdayız.
gerçekten yemeyecek. Tam olarak da ilgilendi semtlerinden
Hı, hı, hı.
Kadir abi. Ayşe abla diyor ki bana adres gönderin diyor.
Tamam.
Evet.
Şu an canlıdasın.
tek başına evden dışarıya çıkamıyor.
Tamam. Evet.
Çocuğu var.
Bana adres gönderin diyor.
Birisi New York'ta, birisi Londra'da.
Tamam, girsin oradan.
Söyledim.
Evde yemek pişirecek mi?
Adres gönderin diyor.
Evet, parası var. Ama o yemeği hazırlayıp da yemek pişirebilecek bir sağlığı yetmeyecek bir bakıcısı varmış.
Gösterdim onu da.
Bu bakıcı da pandemiden dolayı kaçmış. Şimdi bu kapı komşumuzda ekonomik durumu iyi diye, bankada parası var diye, belediye olarak, sosyal demokrat bir belediye olarak bu yemeği götürmeyeceksiniz.
Girsin orada. <laughs>
İşte ihtiyaç kavramını yeniden tanımlamamız gerekiyor. İhtiyaç kavramını yeniden formüle etmemiz, yeni değerlerle, yeni kent anlayışıyla, yeni belediyecilik anlayışıyla bunu kurmamız gerekiyor. İkincisi, okullar kapandı. Herkes çocukları, hepimizin çocukları evdeki bilgisayardan uzaktan eğitim görmeye başladılar.
Yukarı git onu da çeksene bak tepede drone var.
Ama hiçbir zaman merkezi hükümet bu çocukların bilgisayarı var mı? Uzaktan eğitim alabilecek teknolojiye sahip mi diye sormadı. Bir gün bana bir mesaj geldi.
Bak drone tepemde.
11 yaşında bir kız çocuğu Fikirtepe'den yazıyor. Başkan abi, üç kardeşiz, evde bir bilgisayar var. Her kardeşimiz bir derse giriyor. Yani bir derse biri giriyor, teneffüs oluyor, öbürü giriyor, o şekilde. Bilgisayar gönderebilir misiniz? Bir kampanya başlattık. Türkiye'de ilk defa biz başlattık. Bizden sonra bu diğer hem belediyeleri hem merkezi hükümette bunu başlattı. İkinci el bilgisayarları götürelim. Bine yakın 1300 tane şey geldi, talep geldi. Bu taleplerin ilk büyük bir bölümü Kadıköy'den geldi. Anadolu'nun değişik yerlerinden. Hakkari'den de geldi, Van'dan da geldi, Edirne'den de geldi.
Kapatma, devam et.
Çünkü bu düşünülmemiş.
Ben sana bakarım orada.
Burada belediye olarak yardımı gönderdik. Yardımı göndermedik.
Paylaşım yolladım. Ona etiketleme yapsana. Nasıl yapıyoruz ona etiketleme?
Ne yazacağım?
Hayata soldan bakanların yaptığı belediye.
Kapatma orayı.
Aha döndü.
Merkezden bakan, sağdan bakan belediyeci
Evet, 10 TV
Ben konuşayım mı?
Balıkesir YouTube kanalındayız.
Dur ben konuşayım.
Evet.
10 TV Balıkesir YouTube kanalını sizlere desteklemeye devam etmek istiyoruz. Buyurun canlı yayınımıza.
Ha, destekliyor musun?
Destekliyoruz. 10 TV Balıkesir.
Evet, Emre de bizi destekliyormuş arkadaşlar. Biz de Emre de yayına çıkmak istedi biraz.
<laughs> Şimdi de çıkar düşerim ben buraya. Aha düştüm.
Kitapları da ha.
geçen gün bana gönderdi.
Yürü be. <laughs>
Kitapları böyle gösteriyoruz.
Ne yazık ki merkezi hükümetin
Evet.
ülkeyi yönetemedikleri için bizler oradaki muhtaçları açta, açıkta bırakmamak için onların yanında. Onun için
Arkadaşlar canlı yayını burada kapatıyorum.
yeni bir kavram geliştirmemiz gerekiyor. Dayanışan belediye.
Tabii ilk canlı yayınımız ufak tefek aksaklıklar oluyor.
Biz kendi aramızda 230 belediye başkanı, bir problemi olan belediye başkanını hemen arıyoruz.
Etiketleme yapamadık.
İşte yağmurdan etkilenen, selden etkilenen, yangından etkilenen, depremden etkilenen, İzmir depremi oldu, ilk koşanlar bizler.
Daha güzel canlı yayınlarda görüşmek üzere. 10 TV Balıkesir YouTube kanalında kalıyorsunuz.
Artık bazı kavramları geçmişte bırakmamız gerekiyor. Sosyal belediyecilik tanımını yeniden yazmamız gerekiyor.
Paylaş paylaş.
Yeniden uygulamalarımızla yeniden bunları güncellememiz ve vatandaşlarımızın, komşularımızın
Ne yaptın?